TRT Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Fatma Aggüner. Buradan Avrupa'ya, Belçika'ya, Fransa'ya, Köln'e, Hamburg'a, her yere kocaman sevgilerimi yolluyorum. TRT Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Fatma Aggüner. Bakalım bugün Avrupa'da Özlenen Türk Lezzetleri programında bana hangi yemeği yaptıracaksınız? Bu arada Avrupa'da yaşayan tüm dostlarıma ve tüm gurbetçilere buradan kocaman selamlarımı yolluyorum.
Merhabalar, Almanya'dan selamlar. Benim ismim Aynur. Almanya'da yaşıyorum, Münih çevresinde. Biz Almanya'da yaşayan gurbetçiler Türkiye lezzetlerini, Türkiye damak lezzetlerini çok özlüyoruz. Ben şahsen kuru dolmayı çok çok severim. Tabii ki burada da yapıyoruz ama o tadı, o lezzeti alamıyoruz. Buradan Fatma'dan rica ediyorum. Fatmacığım, bizim için şöyle lezzetli bir kuru dolma yaparsan çok çok sevinirim.
Videomuzu izledik. Bugün benden kuru dolma yapmamı istemişsiniz. Ben 4 ay Urfa'da yaşadım biliyorsunuz. Sıcak yerlerde damlara serilir, öyle kurutulur. Gerçekten çok enteresan. Ben bunu başka hiçbir yerde görmedim. Şimdi siz kağıdınızı, kaleminizi hazırlayın. Ben de o arada malzemelerimi hazırlayayım. Evet, şimdi malzemelerin üstünden geçiyoruz. Kurutulmuş biber ve patlıcan, pirinç, salça, nane, kuru reyhan, karabiber, pul biber ve yağ. Şimdi sebzelere geçiyoruz. Domates, soğan, sarımsak, kapya biber ve maydanoz. Evet, şimdi kurutulmuş biberimizi ve patlıcanımızı sıcak suyun içine ilave ediyoruz. Şöyle. Ama ocağın altını açık bırakmıyorsunuz. Bu böyle bir saat içinde dinleniyor. Yumuşayana kadar. Kurutulmuş patlıcan ve biberimiz yumuşayana kadar biz de o sırada iç harcımızla devam edelim. Hemen soğanla başlıyoruz. İnce ince hepsini kıyıyoruz. Şöyle iki başını alalım. Böyle ince ince doğruyoruz. Ondan sonra diğer sebzelerimize geçiyoruz.
Evet, sarımsağımızı tek diş olarak ayıklıyoruz. Önce başlarını alalım. Ondan sonra kabuğunu soyup küçük küçük diliyoruz ve onu da soğanın yanına bırakıyoruz. Kapya ve yeşil biberimizi de kesiyoruz. Hemen alayım. Kapyayla başlayayım. Önce başını alıyorum. Ondan sonra ikiye bölüyorum ve ortasını temizliyorum. Şöyle. Bakalım tadı nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. Şöyle ince ince doğruyoruz. Evet, yine aynı şekilde kesiyoruz. Önce ortadan bölüyoruz. İçini temizliyoruz ve ardından küçük küçük doğruyoruz. Porsiyonu büyütmek istiyorsanız tabii ki daha fazla malzeme kullanabilirsiniz ama benim için tek biber yeterli. Şimdi domatesimizi soyalım. Ondan sonra domatesi de aynı şekilde küçük küçük doğrayalım. Şöyle bir ikiye bölelim. Başını alalım. Ardından aynı şekilde küçük küçük harcı için domatesleri de hazırlıyoruz. Biber ve patlıcanımız yumuşadı. Kaseye aldım onları. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve yağı ekleyelim. Doğradığımız malzemeleri tek tek kızartacağız. Soğanlarımızı alıyoruz tenceremize. Pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Şimdi soğanlarımızı attık. Güzelce pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Ardından kapya ve biberimizi de ilave ediyoruz. Domatesleri en sona bırakıyoruz. Şimdi biberlerimizi, kapyalarımızı soğanla birlikte güzelce karıştırıyoruz, kızartıyoruz ve domateslerimizi de ilave ediyoruz. Şimdi bunlar oldu. Üstüne domatesleri de ekleyeceğiz. Ardından baharatlarla devam edeceğiz.
Şöyle. Pirinçleri de içine ekliyorum ve ardından baharatlara geçiyoruz. Lezzetlerin birbirine iyice karışması için 2 dakika boyunca pişiriyoruz. Evet, patlıcan ve biberimizi hazırladık, yumuşattık. İç harcımızı hazırladık. Kapya, biber, soğan, sarımsak, domates ve pirincimizi tencereye aldık. İç harcımız pişiyor. Şimdi sıra geldi baharatlara. Biraz nane ekliyoruz. Şöyle biraz kuru reyhan ekleyelim. Böyle pötür pötür aldım, Urfalardan getirdim ben bunu. Ardından karabiber ekliyoruz. Pul biber. Şimdi güzelce bunu yine karıştıralım. Ondan sonra iç harcımız hazır ve geriye en güzel tarafı iç harcımızı doldurmak kalıyor. Evet, iç harcımız da hazır. Şöyle kaseye aldık. Dolmalarımız da yumuşadı. Şimdi içini dolduruyoruz. Ben kaşık yardımıyla yapıyorum. Siz isterseniz elinizle de yapabilirsiniz. Dolmaları yarım dolduruyoruz. Çünkü üstüne su ilave edeceğiz. Haşlandıktan sonra pirinçler tek tek şişeceği için zaten yukarıya kadar kabaracak. Evet, son dolmalarımızı da dolduruyoruz. Ardından sosumuzu yapacağız. Bu arada biliyor musunuz? Ben Türkiye'ye temelli gelmeden önce hep bir gurbet türküsünü dinlerdik. Hazırlanırken, o hazırlık aşamasında valizleri, eşyalarımızı paketlerken o şarkıyla birlikte tüm hazırlıklarımızı yaptık. Duygulana duygulana toparlandık geldik. Şimdi dolmalarımızı doldurduk, hazırladık, tencereye koyduk. Sosumuza geçiyoruz. Şöyle ardından tabakla üstünü kapatacağız ki her yeri eşit pişsin. Bu çok önemli. Şöyle biraz salçaya su ilave ediyoruz. Ardından karıştırıyoruz. Sosumu hazırladım. Şimdi bunu güzelce dolmaların üzerinde gezdiriyorum. Ardından üstüne tabak kapatıyorum. Her yere eşit pişmesi için. Ondan sonra 25 dakika kısık ateşte pişiriyorum.
Evet, şimdi son dolmamızı da alıyoruz. Sunum tabağımıza koyalım ve sizin için tadına bakayım. Enfes olmuş. Keşke tadı ve kokusu oralara kadar gelse. Ama siz de evinizde aynısını yapabilirsiniz. Bakalım bir dahaki bölümde Avrupa'da Özlenen Türk Lezzetleri programında hangi yemeği yapacağız? Ben de çok merak ediyorum. Görüşmek üzere.